Efendim tekrardan merhabalar. Bu bizim genç meddah arkadaştan bahsetmiştim. Hızır Aleyhisselam ile karşılaşmaları. İlk birinci karşılaşması Fatih Camii çıkışında gençlik yaşlarında oluyor ve emin olamıyor. Onu dinlediyseniz hatırlayacaksınız. İkinci karşılaşma Mecidiyeköy Meydanı'nda oluyor. İlk gördüğünde simsiyah kıyafetli, yani yolun, tarikin tarifiyle siyah donlu. İkinci de bembeyaz giyinmiş olarak görüyor, aksakallı. Üçüncü karşılaşma enteresan, biraz farklı ve garip geliyor genel anlatıları ama bu ara buradan yönetmen ve senarist dostum Gülün Tokat'a selam olsun. Ahmet Yesevi'nin kızı ve kırk kızlar, Yesevi dervişi kırk tane kızın Kırklar Meclisi üzerine bir belgesel film çekiyor Gülün. Allah kolaylık versin ona da. Üçüncüye hanım olarak karşılaştığını anlattı. Bu da enteresan. Bir gün evdeydim diyor. Sıkıntım vardı diyor. Çıkamamış evden. Malum işte bu sanatkarlar, Allah e, hayretsin ama bu kriz dönemi, ekonomik kriz, işte aşı, pandemi, plandemi dönemleri yoğun işsizlik oldu. Bunun da işi yok, gücü yok. Abi cebimde para da yok, evde oturuyorum diyor. Kapı çaldı. Çıktım, bir hanımefendi başı önünde. Yeşilli giyinmiş, haki yeşil, çok şık giyinmiş diyor. Başı önünde durdu. Evin hanımı yok mu çocuk demiş. Efendim kendisi tabiptir, doktordur, hastanededir. Mesaisi üç saate kadar biter. Buyurun, onu mu aradınız? Yok, su isteyecektim, ben pazardan geliyorum demiş. Ya abi bizim sitemiz diyor güvenlikli bir site. Kimliksiz, geçiş şeyler olmadan giriş çıkış mümkün değil. Ha, pazardan geçiyormuş da uğramış, pek inandırıcı bir bahane değildi ama diyor yine de şaşırdım. Su var efendim, olmaz mı demiş. Hemen gittim diyor abi, temiz bir büyük bardağı doldurdum. Götüreyim dedim, çıkmış gidiyor. Üçüncü de diyor, bu üçüncü karşılaşmamızdı. Çünkü su isterken göz göze geldik diyor. Aşina oldum, o gözler diyor unutulacak gibi değildi diyor. Yine böyle yeşilli, ballı, değişik böyle bir alacalı bir göz. İşte bir yanardağın içi gibi gözlerin içi. Aşina oldum diyor. Tebessüm etti hafif diyor. Ben suyu doldururken gitmiş diyor. İçime, içine doğmuş çocuğun, seslenmiş. Hızır Sultan, Hızır Sultan, Hızır Ana. Madem kapıma gelecek kadar lütfettin, onurlandırdın, istediğin suyu da al. Vallahi helaldir. Alın teridir, temiz sudur, içtiğimiz sudandır.
Ay ay, hani Hatice, Hazreti Hatice annemiz anlatıyor ya, evde acısı olurdu, tatlısı olurdu. Tatlısı uzaktan gelir, acısı bahçeden. Evde tatlı su bitince herkes tartışırdı. Sıra kimde, niye alınmadı, niye bitti diye. Ama Allah Resulü bir kez dahi sormadı. Tatlı su yok mu diye. Acı da olsa hep içti. O misal. Güzel bir içme suyumuz vardı diyor. Ver, uzattım. Baktı bana, ayaktaydı, oturdu bir banka. Uzatınca ben, helal et çocuk demiş. Efendim kalubelade, kalubelada helalleştik ya deyince gülmüş. O sizin işiniz değil demiş. O bize has demiş o. Bize ait o. Siz bu dünyada her işinizde helalleşin demiş. Peki efendim emredersiniz deyince emir Allah'ındır çocuk demiş yine. Daha önce de söylediği gibi. E ne zaman emret dese bizim delikanlı meddah. Emir Allah'ın, emir Allah'ın diye düzeltmiş hep. Ben diyor suyunu içerken diyor büyük bir bardak verdim diyor böyle en büyüğünden. Koştum eve diyor, çorapla fırlamışım diyor. Kapıda açık. İki elma vardı. Biri normal kırmızı, biri büyük yeşil, diri, sert bir elma. Güzeldi diyor. Onu yıkadım diyor hemen. Peçetelerle kuruladım. Yeni kuru peçetelere sardım, uzattım. Sultan, madem pazar ediyorsunuz, geziyorsunuz, lütfedin bunu da çantanızda bulunsun. Belki yersiniz, belki ikram edersiniz. Hadi bakalım bunu da helal et o zaman demiş. Bin kere helal ettik deyince, yahu ne abartıyorsunuz yavrum demiş. Ne abartıyorsunuz. Mutedilde, dengede buluşsanıza. Bir işe bir kere helalleşmek kafi. Bu dünyada her işinizde bir işle bir kere de olsa helalleşin. Bir kere de yeterlidir demiş. Niyet nasıl bir kere yeterli oluyorsa başlarken. Tabii elmayı çantasına koydu diyor. Suyu içti, bardağı iade etti diyor. Göz göze geldik. Ne yapıyorsun bakalım dedi diyor. Çok şükür dedim diyor yani. Hüzünlüsün, dertlisin. Şükür bugüne demiş. Öyle şükretmeden olmuyor demiş. Hala övüyorlar mı demiş. Yine geziyor musun? Hizmet ediyor musun? Dolaşıyor musun? Demiş zaman zaman. Şimdi gidemesem de işte bir şekilde misafir ediyorum. Buluşuyoruz, ziyaretime geliyorlar. Her zaman gidemiyorum. Artık eski maddi imkanım ya da sağlığım eskisi gibi değil, müsait olmuyor. Hele çok uzaklara gide gidemiyorum. Gitsem de gece kalamıyorum fazla. Ama bir surette buluşuyoruz. Hani teknolojiyi kullanıyoruz falan falan. İşte arayan soran buluyor. Dertleşiyoruz, sohbetleşiyoruz vesaire. Peki demiş yine sövüyorlar mı? Söven de oluyor demiş şükür. Var mı demiş gev gevşeme, küsme? Yok efendim demiş. Demiş devam mı yine hizmete? Devam devam. En iyisini yapıyoruz. Aziz toprak, aziz millet, hizmetin zamanıdır. Ee, giderek zorlaşıyor vakit.
Bu e, zayi olmaz, emek zayi olmaz, emeğin zayi olmaz diyor. Sonra bizim delikanlı hep Allah emeğimizi, emeğinizi zayi etmesin diye dua etmeye başladı bu sohbetten sonra. Bize de söyledi, bana da, bize de, çevremize de söyledi. Bizim de hoşumuza gitti işte eski dostlar, askerdi, polisti, emeklisiydi, akademisyeniydi, aşığıydı, dervişiydi. Bizim de dilimize pelesenk oldu. Allah emeğinizi zayi etmeye ki etmiyor hamdolsun, emek zayi olmuyor. Çünkü Cenab-ı Allah e, zayi etmiyor kimseyi de, istihdam ediyor herkese. O yüzden kabiliyetiniz rızkınızdır latifesi gibi. Neyse. Yine göz göze gelmişler, konuşmuşlar. Efendim bir nasihatiniz daha olur mu deyince, ah tuhaf çocuk demiş. Hep söyletiyorsun. Yap demiş, yap. Söylediklerini yap, kendin de yap. Yaptıklarını söyle, anlat. Yapamadıklarını, yapamayacaklarını söyleme, anlatma. Şu sabahla ikindileri de kaçırma, dikkat et demiş. Cemaate, cemiyete devam et, uğra. Milletinden, toplumundan, kalabalığından kopma. Cemiyet, yani cemiyeti tavsiye ediyor. Sonra biraz öyle ya sabırlı bir iki, iki kelam sohbet etmişler. Azda kelam bitmiş vaka. Sonra abi aradan epey bir zaman geçti diyor. Ben de diyor başka başka haller, sıkıntılar oldu ama diyor. Yine de diyor büyük belalardan korunduğumu hissettim diyor. Sonra umduğum, beklediğim anlar oldu diyor. İnsan umduğuna küsermiş ya diyor. Sonra fark ettim ki diyor, istemeden gelmeye başladı bazı şeyler. Uğraşmadan nasip kolay gelmeye başladı. Oysa o kadar kovaladığım, uğraştığım nasipler olmuyordu. Maalesef ki çok da intihar eden sanatçılar, işsizler, işte yazar, çizer, aydın kesimi de vardı. Onun da tanıdıkları var, benim de var hakeza. Ondan sonra bir gün abi diyor, sabah erken çıktım evden diyor, yaz günüydü, biraz spor giydim diyor. Gözlük de taktım diyor, ayıptır söylemesi, güneş gözlüğü. Yol ağzında bir derbeder gözüken yaşlıca biri, kahverengi takımlı gördüğüm kişi. Nedense umursamadım, aklıma selam da gelmedi. Sabahın erken saati. Kızgın, üzüntülü, gergin gidiyorum. Yanından geçince yüzünü kaldırdı. Kibri bırak, kibri terk et. Kibirle yürüme şu yeryüzünde. Selamsız yürüme diye bir azar attı bana diyor. Döndüm. Baktım aynı sima, aynı gözler. Ses başka, işte don, kıyafet başka, suret başka. Haklısınız efendim dedim diyor. Yürü şimdi git işine dedi diyor. Ve hakikaten daha o sabah diyor gittiğim yerde yeni bir muhite taşınmış. Gider gitmez mescidin bahçesinde bir yaşlı amcaya selam vermiş. Efendim merhaba, merhaba evladım.
İsminiz işte benimki Ahmet, benimki de Mehmet. Oo maşallah demiş beyefendi yaşlıca. Benim oğul, benim oğlumun adı da aynı seninkiyle. Benim de rahmetli babamın adı aynı seninkiyle. Oo maşallah hoş geldin. E beni de madem komşuyuz, komşu baba kabul et, manevi baba kabul et demiş. Ve daha o tavsiyenin ilk bereketini bir iki saat içerisinde aldım diyor. Sonra zaten bana arada nasihat gibi söylediği, tavsiye ettiği, hikayet ettiği şeylerin hepsi de bir bir başıma geldi diyor. Onları da yüz lira bulamayıp mektebi bırakan genç, yirmi lira bulamayıp fuhuşa düşen komşu. Onları da anlattı. Onları da başka bir kayıtta kısmetse anlatırım. Eyvallah. Hürmetler efendim.